2014'te başladım. Sevgili Cumhurbaşkanımız bize KOSGEB'ten yardım etti, hibe verdi girişimci kadınlara. Ben de böyle bir iş düşünerek açtım. İlk defa çaycı olarak, ilk defa ben çay ocağı olarak ben açtım. Ayşe Coşkuner. Tabii ki ilk zamanlar bizi çok yadırgadılar. Bayandan çaycı olur mu dediler. Ama kadın isterse her şeyi yapar, zorluklara katlanır. Ve biz çay ocağımızı açtık. KOSGEB'le yardımıyla makinalarımızı aldık. Her şey tertemiz. Çok güzel paralar kazandık. Ama bu Covid yüzünden esnafın hali perişan. Çünkü diyeceksiniz neden? Zabıtalar her gün başımızda. Zaten 2-3 ay kapalı kalıyoruz. Kiralarımızı ödeyemiyoruz. Açsak bile ayakta veriyoruz. Ayakta verdiğimiz halde müşterilerimiz tabii ki ayakta kimse çay çok içmez. Esnafımız zaten perişan. 10 çay içiyorsa 2 çaya düştü bu iş. Böyle zor bir halde kiralarımızı da ödeyemiyoruz. Böyle geçinmeye uğraşıyoruz. Ben çocukları çok seviyorum. Ben eşimi kaybettim. Eşimi kaybettikten sonra 2 tane yetim çocuk okuttum. Kendi çocuklarımı gördüğüm zaman gurbetlerde ki anne yok, baba yok. Gurbetten gelen kişilerin de anneleri babaları olmadığı için ben kendimi böyle bir şeye adadım. Gelen talebeleri, üniversite talebelerine yarı fiyatına çay veriyorum. Bazen hiç para almıyorum. Bazen yediriyoruz, içiriyoruz. Burada bakıyoruz. Beni bunlar besliyor. Ben böyle şeyleri seven bir insanım. İnsanları çok seviyorum. Böylelikle çaycılığa başladık. Tabii ki çocuklar da beni seviyorlar.
Ben çocuklarımın özlemini onlarla gideriyorum. Benim çocuklarım da gurbette olduğu için çocukları çok seviyorum. İyi olsunlar diye, okusunlar diye biz onları doğru yollara sevk ediyoruz. Onun için hoşuma gidiyor. Yanımda Muradiye Okutan diye bir bayan var. 33 yaşında. Onu yanıma aldım, yetiştirdim. Hemen hemen 5 yıldır ana kız gibi geçiniyoruz. Burada gidiyoruz. Bu arada bizi tercih edenler çok. İnsanları hoşgörülü, sevecen, güler yüzlü davranıyoruz. Herkese evladım, teşekkürü öğrettik. Eskiden çay ver denilirdi. Bize şimdi çay verir misin? Teşekkür ederiz, eline sağlık. Bir okul gibi. Eskiden esnaflar çok güzel geçiniyordu. Şimdi o kadar güzel geçinme yok. Tabii sürekli değişiyor. Değiştiği için dışarıdan da insanlar geliyor. Eski esnaflık kalmadı. Güzel yani esnafları birbirini çekemiyorlar. Artık o kazandı, bu kazandı. Herkes kendine yontuyor. Yani bütün her yerde öyledir. İnanıyorum ki yani İstanbul bile öyledir yani. Artık eski komşuluklar bitti. Yaşatmaya uğraşıyoruz. Tabii ki bizim gibi var. 10-15 tane kişi var yani bizim gibi. Koruyoruz yani. Korkmaya da iyi, çocukların buraya gelen talebelere de bunları aşılıyoruz, öğretiyoruz. Güzel güzel her şeyi en iyisini yapmasını istiyoruz. Bizim vazifemiz bu. Biz bunları yapmak zorundayız. Vallahi gençlerimiz gelsin, bizi tanısın, tanıyınca bir daha gene gelecek. Adapazarı'nı çok seviyorum. Avrupa'ya gittim. Akrabalarım her yeri gezdirdiler bana ama yine de Adapazarı. Nereye gidersem Adapazarı diyorum. İnsanımız çok iyiydi. Eski Adapazarlılarımız da çok kaliteli insanlardı. Fakat çok gelme var. Gelme olduğu için artık insanlar birbirini sokakta tanımıyor. Her çıktığımızda selam verirdik ve 10 dakika bir muhabbetimiz olurdu. Ama yani yavaş yavaş bunlar bitiyor.
Kafelerde, pastanelerde ama burası tarihi bir çarşıdır. Yine neresi açılırsa açılsın buraya illaki gelirler. Severler yani. Burası tarihi bir çarşı. Şöyle benim çok güzel üniversiteden kızlarım da var. Geliyorlar. Gece 11'e kadar da tabii bu yasaklar olmadan önce oturuyorduk. Hoş sohbet yapıyorduk. Doğum günleri bile yapıyorduk biz burada. Yani bizim burası çok güzel, nezih bir yer. Herkes geliyordu ama şimdi yasaklar olunca biraz kısıtlandı. İnşallah Allah'a dua ediyoruz. Yine aynı gün şeylerimize kavuşalım yani. Bana zaten teklif geldi. Mesela Sarduvan'dan olsun her yerden teklif geldi. Ama ben hiç tercih etmedim. Burasını seviyorum. Beni burada herkes tanıyor, biliyor. Herkes buraya geliyor. Ben burayı tercih ediyorum. Para, her şey para değil. Az kazanayım, öz kazanayım, dost kazanayım. Açsınlar. Kadın isterse her zor işi erkekten daha güzel yapar. Kadın temizdir, hijyeniktir. Kadın elinden her şey lezzetli olur, içmek isterler. Kadınlar da açsın, çoğalalım. Daha nezih, daha temiz olur. Ben herkese tercih ediyorum. İnşallah kadınlarımız, ben açtığımda tektim, şimdi 20 kişi olduk. Daha da çoğalmamızı isterim yani.
O zaman ağzınıza sağlık diyelim biz de.
Çocuklarınla oturuyorsun değil mi?
Çekim var.
Ha.
Gel canım benim. Gel buyur.
Gel Fatoş gel.
Ne çekimidir bu?